Şu anda Kastamonu'nun tarihi mekanlarından birinin içindeyiz. Tarihi bir medresedeyiz.
Evet evet.
Münire Medresesi.
Babacığım bana bak, bana bak, bana bak.
Münire Medresesi, evet.
Yakupcan ne yapıyorsun? Malzemelerimizi yiyor.
Oo, yesin efendim, devamı var.
<laughs> Yufkaları götürüyor.
<laughs>
Ev yapımı yufka.
Evet.
Yiyebilirsin Yakupcan, devamı çokmuş.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Efendim öncelikle hoş geldiniz. Şimdi tarihi bir konaktayız. 1688 yılında yapılmış Münire Medresesi. Eskinin burada üniversitesi. İşte eskiden burada fen bilimleri dersleri veriliyormuş. Kastamonu yöresel yemeklerini sunuyoruz. Çok da iyi yaptığımızı düşünüyoruz. Çünkü Kastamonu yemekleri daha önceden tanınmıyordu. Sizlerin sayesinde, gelen misafirlerin sayesinde yemeklerimizi tanıtmaya devam ediyoruz.
Çok güzel. Bugün de Kastamonu'nun meşhur bandırmasını tanıtacağız.
Evet,
Nedir bu bandıma? Herkesin dilinde bir bandıma.
Kastamonu'nun meşhur yemeklerinden bir tanesi.
Eski, unutulmuşmuştu.
Tabii yemeklerimizin çoğu unutulmuş vaziyetteydi. Bunları yeni yeni çıkartmaya başladık. Çünkü Kastamonu'nun 800'ün üzerinde yiyecek çeşitleri var.
800.
Evet, bunların 40-50 tanesi çorba.
Ne diyorsunuz?
Evet. Yani tabii bunlar hepsi ana yemek manasında değil. Yani içeceği de dahil, çorbası dahil, bütün şeyler dahil 800'ün üzerinde. Bu bizim valilik sitemizde de mevcut, yani yazıyordur orada.
Resmi.
Tabii.
Nedir bandıma?
Bandıma özel yaptığımız yufka var. Bunları hindi suyuna batırıyoruz. Üzerine hindi eti, ceviz, tereyağı koyuyoruz.
Malzemeler o zaman ev yapımı yufka, doğal hindi, ceviz ve tereyağı. Öncelikle hindi suyunu aldık.
Evet.
Bir yandan tereyağımız eriyor.
Evet, tereyağımızı kızdırıyoruz.
Tereyağımızı kızdırıyoruz.
Yufkamızı yaptık. Yufka falan kendimiz yaparız.
Elma ekşisi geldi.
Evet. Burada hazmettiricimiz.
Oo.
Bu nasıl görünüyor?
Eşi deriz biz buna.
Eşi.
Ekşi elmadan yapılır.
Eşi. Milli içeceği Kastamonu'nun.
Evet. Milli içecek. Evet.
Tadına bakıyorum.
Ben içebilir miyim?
Sen iç.
İçinde katkı malzemesi yok. Tamamen doğal. Hazmettirici.
Nasıl? <laughs>
<laughs> Evet.
Beğendi. İçer misin bir daha?
O benim oldu.
Tamam, bu senin oldu. Afiyet olsun. Biz bir tane daha isteriz. Öncelikle tabağın altına ceviz. Bol ceviz.
Neden ceviz koyuyoruz?
Neden?
Çünkü yemeklerimiz genelde hamur türü olduğu için ceviz kolesterolü düşürüyor. Evet.
Oo, bakın.
Tamamen insanlarımızın sağlığımızı düşünüyoruz, midemizi düşünüyoruz, evet.
Sağlıklı. Sonra ne yapıyoruz?
Yufkaları hindi suyuna batırıp onları tabaklara diziyoruz. Aralarına ceviz serpiştiriyoruz. Neden ceviz serpiştiriyoruz? Hem kolesterolü dengelesin diye hem de yufkalar yapışmasın diye.
Oo. Çok güzel, çok güzel. Eşim de geldi, eşim. Çok teşekkürler. Ben de bakayım tadına.
Çok güzel.
Bu en son oldu benimki.
Evet.
Komposto gibi.
İşte bunlar da bilinmiyordu. Bunları da biz sofralarımıza kattık, lokantamıza kattık.
Ama çok lezzetli. Meyve suyu.
Evet.
Doğal meyve suyu. En doğalı.
İçinde herhangi bir katkı malzemesi yok. Tamamen doğal.
Kış aylarında birebir.
Evet.
Bakın yufkalar nasıl kesilmiş.
Evet.
Gösteriyorum. Bu şekilde rulo haline getirmiş.
Rulo haline getirdi. Evet.
Açıyorum. Bakın bu şekilde. En son ceviz.
Şimdi Yakupcan batırsın.
Evet, Yakupcan.
Son hamlemizi yapalım.
Evet. Oh, Yakupcan da bakın öğrendi.
Artık
Onu da ortaya koydu. Bravo.
ileriki günlerde sizden icazet alarak Yakupcan'a baş aşçı yapabiliriz.
Çok güzel. Tamam, olur. Çok güzel oldu Yakupcan. Evet, üzerine de ceviz.
Hindi etimizi koyuyoruz üzerine.
Oh. Üzerine de hindi etleri. Hindinin göğüs kısmını mı kullanıyorsunuz?
Göğüs kısmını koyuyoruz. Son hamlemiz.
Çok güzel oldu. Çok görüntüsü şahane. Ben hemen bir fotoğraf çekip sosyal medyada paylaşacağım bu görüntüyü. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter'da Dünyanın Tadı. Ayrıca YouTube kanalımız Esirgenç. Bizi sosyal medyadan da takip edin diyorum. En son üzerine tereyağı.
Yakupcan biraz...
İşte Kastamonu'nun meşhur bandıması.
Oo. Zozur zozur etti Yakupcan.
Oh.
Of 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 of.
Görüntü şahane. İşte bu bandıma.
Evet. Artık yemek kıvamına geldi.
İşte bu bandıma. Kastamonu'nun meşhur bandıması.
Ben de edebilir miyim?
Çok güzel bir görüntüsü var.
Tabii.
Bakalım tadı nasıl, tadı.
Evet. Artık yorum sizin.
Bakacağız Yavuz Bey.
<laughs> Evet.
Bize torpil yok.
Evet.
Şöyle hindisinden, yufkasından, cevizinden aldım.
Ben de aldım çatalımı.
Sen de al çatalını.
Şöyle hindisinden.
Hindisinden,
Ve yufkasından.
cevizinden. Oo. Afiyet olsun Yakupcan. Ben tadına bakayım.
Çok sıcak ya bu.
Yakupcan ben sana yardımcı olayım mı?
Wow.
Yakupcan.
Çok lezzetli.
Aa.
Çok lezzetli.
<laughs>
Özellikle tereyağı, direkt tereyağı tadı baskın geliyor. Hindi eti, yufka ve ceviz. Tereyağı ile beraber çok güzel bir tad almış.
Artık bu kadar emeğimizden sonra misafirlerimizle Kastamonu'ya bandıma yemeği bekleriz.
Bekliyoruz.
Evet.
Tarifini verdik.
Evet.
Evlerinde denesinler. Ama gerçek tadını merak ediyorlarsa Kastamonu'ya buyursunlar diyorum.
Kastamonu'ya gelsinler. Evet.
Çok güzel olmuş.